Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu üçgende orta taban. Bununla ilgili güzel sorularımız var. Ama iki üçgende orta taban ne demek? Önce ondan kısaca bahsedeyim size isterseniz. Ee, şöyle düşünün. Bir üçgenimiz olsun. Ve bu kenarın tam ortasıyla bu kenarın tam ortasını birleştiren şu doğru parçasını düşünün. Bu oluşan doğru parçası şu tabanın yarısı arkadaşlar. Yani buna A dersek buna iki A diyoruz. İşte kilit nokta bu aslında. Orta tabanı görebilmek. E, hadi sorumuzun üzerinde şöyle bir değerlendirme yapalım. Şimdi sorumuzda A B C üçgenimiz var. A E'yi E B'ye eşit vermiş. E D'yi de B C'ye eşit vermiş. Bana şu ortadaki X açısının kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi burada ben ne yapabilirim? Şöyle bir düşünüyorum. Şuradan şöyle bir çizgi çizdiğimde bakın şurada bir üçgen oluştu arkadaşlar. Görebildiniz mi? Bu kenarın tam ortasından çizdiğim için burası zaten ortanın tam e, noktasıydı. Cümleyi kuramadım. Burası ne oldu arkadaşlar? Orta taban oldu. Yani B C'nin yarısı oldu. Ben buna A dersem şu mantıkla buraya ne diyeceğim? iki A diyeceğim arkadaşlar. Değil mi? Şimdi burası doksan sa şurası da şöyle doksan oldu. Yani ee, şu şuna eşitmiş bakın. Çizgileri görüyorsunuz. Burası iki A ise burası iki A'dır. Bir önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir üçgende bir kenar ve onun iki katı şeklinde bir e, kenar görüyorsanız daha doğrusu orada otuz altmış doksan üçgenini aramalısınız diye. E, neyin yarısı oluyordu? doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı onun yarısı oluyordu. Demek ki buradaki x otuz derece oluyormuş arkadaşlar. Tabii ki bilgi alt bilgiyi gerektiriyor mutlaka. Alt bilginiz varsa o üst bilgiden çok rahat bir şekilde soruyu çözebiliyorsunuz. Şimdi ikinci sorumuzda yine bir A B C üçgenimiz var. Şuradaki E'den D'ye bir çizgimiz var. E açısı otuz derece verilmiş. Bu altı verilmiş. B D'yi D C'ye eşit vermiş. Bakın çizgileri görüyorsunuz. Verilenlere göre X kaç birimdir? Bu defa uzunluk soruyor. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şu şuna eşit bakın. Ha, demek ki B C'nin tam orta noktası burası diye düşüneceğiz ve hemen aklımıza orta taban gelecek. Şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın dikindim buradan. Burası X, burası onun nesi oldu? Yarısı oldu değil mi arkadaşlar? Yani onu düşünelim. Şimdi burası doksan, otuz, altmış üçgeni oldu. Yani şu küçük üçgenden bahsediyorum. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı onun yarısı olacaktı. üç olacaktı arkadaşlar. E burası orta taban olduğuna göre orta tabanım üç ise tabanım kaç olur arkadaşlar? üçün iki katı tabii ki altı olur. Bakın gayet kolay değil mi?
Hemen bir başka soruya şöyle bir geçiş yapalım hemen. Arkasını çevirdim. E, A B C üçgenimiz var yine. on on vermiş bakın. Eşit eşit vermiş. B E'yi iki vermiş. E C'yi on dört vermiş benden. Şuradaki X açısının kaç derece olduğunu bulmamı istiyor. Hmm. Şimdi burada ne yapacağım? Ne dedik? Eşit olan yeri gördüğümüz zaman hemen orta taban aklımıza gelecek. Yani bakın A C'nin tam orta noktası şu D noktası. Ben D'den şöyle dik inersem arkadaşlar A B'ye göre <clears throat> burası ne olur? Orta taban olur. Ha, şimdi arkadaşlar o zaman şu indiğim noktada B C'nin tam orta noktası olmak zorunda. Orta taban prensibine göre. E, on dört, iki daha on altıymış B C. O zaman yarısı ne olur? sekiz olur. Yani şurası da sekiz olur arkadaşlar. Şurası da sekiz olur. Ee, burası sekiz, burası on ise bizim hangi özel üçgenimiz vardı? altı, sekiz, on değil mi? Hemen buraya ne yazdırır bana? altı yazdırır. altı, sekiz, onu nasıl buluyorum? Hemen bir tekrar edelim. üç, dört, beşin iki katı bakın. üçün iki katı altı, dördün iki katı sekiz, beşin iki katı ondu arkadaşlar. Oradan o altı, sekiz, on üçgeninde on var, sekiz varsa altıyı yazdırır bana. Peki e, şurası <clears throat> sekizdi. Şu kısmı iki ise buraya kaç yazarız? altı yazarız. Peki bir üçgende iki tane dik kenar, ikisi de altı altı ise, yani daha doğrusu ikisi de birbirine eşitse bu açı kaç derecedir arkadaşlar? Tabii ki kırk beş derecedir. Bu da yine güzel bir soru imiş. Geçtik bir başka soruya. Şimdi bunda da yine bir A B C üçgenimiz var. Bu defa açıyı kırk beş derece vermiş benden. Şurayı soruyor. Görüyorsunuz sorularda hep birbirinin benzeri. Yalnız bir yerde başka bir şey soruyor. Şimdi burada ne yapacağım? Yine aynı mantık, alıştık. Şuradan şöyle ineceğim arkadaşlar. Şu doksanı göreceğim. Bakın beş beşti. Bu bunun orta noktasıydı. Yani şurası ne olmuş arkadaşlar? beş beş daha on olmuş. Şurası kaç? altı. Bir önceki örnekte söylemiştim. altı sekiz on üçgeni. O zaman B'den D'ye şuraya ben sekiz yazmaz mıyım arkadaşlar? Yazarım. Hmm, yazarım. Peki bu sekiz olan kenarın orta noktası burası olacağına göre yarısı bunun dört dört olmaz mı? Yani şurası da dört olur. Şuradan şuraya kadar olan kısım da dört olur. Yine özel üçgenlerimizden dört var, beş var. Ne eksik arkadaşlar? üç eksik. Buraya üçü yazar mıyız? Yazarız. Burası dörttü.
<clears throat> Burası kırk beşti. Burası doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni olacağı için bu üç ise şurası da üç olacak arkadaşlar. B'den e, diyelim ki K'ya kadar. B'den K'ya kadar dörttü. dörtten üç çıkarırsam x'i kaç bulurum arkadaşım? Tabii ki de bir bulurum. Güzeldi. Güzel devam edelim inşallah. Şimdi geldik daha güzel bir soruya. Şimdi bu daha güzel soru bana ne yaptıracak? Bakın arkadaşlar, biraz uzun sürebilir bu. Bir A B C üçgenimiz var. A açısı dik açı ve karşısında on iki var. Ee, ne vermiş bakın? C açısı diyor. Yani şurası diyor. otuz ile kırk beş arasında bir açı ise x'in tam sayı değerlerini bulunuz. Hmm. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Bakın şöyle hemen iki tane üçgen çizeceğim. Bu üçgenin bir versiyonu şurası on iki gibi düşünelim. Önce otuz koyacağım C açısına. Sonra bir de kırk beş koyacağım. Şimdi önce otuz olanını bir uygulayalım. Burası doksan, burası otuz ise burası altmış olur arkadaşlar. doksanın karşısı on iki ise yani şu x olan kısma düşünün. otuzun karşısı ne olur? Onun yarısı olur, altı olur. Hmm, tamam, bir bulduk bunu. Şimdi kırk beş koyarsam burası doksan, kırk beş, kırk beş olacağı için yine burası on iki idi. O zaman şu eşit olan kenarlar kaç kaç olur arkadaşlar? on ikiyi kök ikiye bölerseniz altı kök iki olur. Bakın on ikiyi kök ikiye böldüm. on ikiyi kök ikiye böldüğüm zaman her iki tarafı kök iki ile çarptığımda on iki kök iki bölü ikiden altı kök iki bulursunuz burayı. Demek ki x değeri altı ile altı kök iki arasında bir değer olacak. Yani şöyle yazarsam, şimdi bunu ben nasıl bulacağım? Bu köklü çünkü. Önce bunu da bir kök içine alalım gelin. altı kök içine girerse otuz altı olur. altı kök iki kök içine girerse kök yetmiş iki olur. Peki otuz altı ile kök otuz altı ile kök yetmiş iki arasında hangi köklü sayılar var arkadaşlar? Bakın kök kırk dokuz var. yedinin karesi, sekizin karesi de altmış dört var. Bakın dokuzun karesi olursa seksen bir oluyor. yetmiş ikiyi geçiyor. O yüzden almıyorum. kırk dokuz yedi, altmış dört de sekiz. Bana x'in tam sayı değerlerini soruyordu. Birisi yedi, birisi sekiz. Umarım iyi gidiyoruzdur. Hemen bunun bir başka versiyonunu yazdık buraya. Şimdi bunda da diyor ki yine bir ikizkenar üçgen, bakın buraya dikkat edin, bu defa açı yok. İkizkenar üçgen var. X'in e, alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. Yalnız B açısı diyor otuz ile altmış arasında. Ha, buraya bir otuz koyacağım, bir altmış koyacağım. Öyleyse yine o iki tane üçgeni şöyle düşünün arkadaşlar. E, dört dört, birinde buraya otuz yazacağım. Birinde de altmış yazacağım.
Şimdi ikizkenar olduğu için burası da otuz otuz olacak. Burası da altmış altmış olacak. dört dört. Şimdi biraz önceki yaptığım işlemin aynısını buraya da yapacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle bir dik indiğim zaman mecburen burada dik inmek zorundayım. doksan, otuz, altmış oldu arkadaşlar. Bakın. Biraz küçük oldu ama görebilirsiniz umarım. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki olur. altmışın karşısı iki kök üç olur. İkizkenar üçgende bu tabanı iki eşit parçaya böldüğü için bu parçada iki kök üç olur. Dolayısıyla şuradaki x denilen yer dört kök üç olur. iki kök üçte iki kök üçün toplamı. Aynı şekilde bir de altmış yazdım arkadaşlar. altmış altmış oldu. Yine buradan böyle bir dik indim. Şuralarda bir yerlerde bir silgim olacaktı. Şöyle size biraz bunu büyütmek istiyorum. Şöyle düşünün. Buralara altmış altmış yazarsam şuradan bir tane dik indim. Bu defa doksan altmış otuz oldu arkadaşlar. Buralar dört dörttü. Şimdi doksanın karşısı dört oldu. otuzun karşısı ne oldu? iki. Yine burası da iki olacağı için ikizkenar üçgen mantığı. Ne oldu burası? dört oldu. Demek ki benim x dediğim değer dört ile dört kök üç arasındaki bir değermiş. Ben onu şöyle yazarsam dört kökün içine girdiğinde on altı, dört kök üç kökün içine girdiğinde on altı, kırk sekiz olacaktır. on altı ile kırk sekiz arasında yine bir önceki mantıkla ne var mesela bakın, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz. Bakın kırk sekizi geçtiği için yazmıyorum. Şimdi soruda şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Mesela bana deseydi ki şu altmışın altına şöyle eşittir koysaydı. Hani burası küçüktür, burası küçük eşittir olsaydı. Küçük eşittir olduğu zaman altmışta uygulamış olduğum ve bulmuş olduğum şeyin altına ben de küçük eşittir yazacaktım. Bu defa soru bakın nasıl değişiyor. Bunu göstermek için yaptım bunu. Burada olduğu için buraya ben bu on altıyı dahil etmek zorunda kalacaktım ki dolayısıyla on altı dört, yirmi beş beş ve otuz altı altı olacaktı. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Bu pozisyondayken altı on toplam ne olacaktı? on beş olacaktı. Öbür türlü olsaydı sadece ikisini alacağım için altı beş daha on bir olacaktı. Buraya lütfen dikkat edin arkadaşlar.
E, kafamız karışmış olabilir ama son bir örnekle bunu birazcık daha pekiştirmek istiyorum ben şimdi. Ee, yine biraz önceki sorunun aynısı arkadaşlar. Ee, altı altı vermiş bu defa. Açımız biraz önce otuz altmıştı. Şimdi otuz kırk beş yapacağım. Şimdi yine aynı şekilde bu defa biraz daha büyük çizmeye çalışayım. altı altı olsun. Şuralara otuz yazalım. Bir sonrakinde de kırk beş kırk beş yazacağım. İkizkenar olduğu için altı altı oldu. Şimdi arkadaşlar <coughs> aynı şeyi burada yapacağım. <clears throat> İndim şöyle dik. doksan otuz, burası altmış oldu. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç olacak. Burası da üç kök üç olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şurası ne olacak? altı kök üç olacak. kırk beşe geldiğim zaman yine buradan böyle bir tane indiğim zaman doksan, kırk beş, kırk beş olacak. doksanın karşısı altı ise kırk beşlik olan kısımlar altı kök iki olacak arkadaşlar. doksan kırk beş kırk beş üçgeninde bunu anlatmıştım. Şimdi demek ki x değerimiz altı kök iki ile altı kök üç arasında olacak. altı kök iki ve altı kök üç. Evet. Şöyle yapayım, dışarıdan güneş vurdu, gölge yaptı. Yine bunları kök için aldığım zaman altı otuz altı çarpı iki burası yetmiş iki olacak. Bunu aldığım zaman da altı otuz altı yüz sekiz olacak. Şimdi kök yetmiş iki ile kök yüz sekiz arasına hangi sayılar giriyor bir bakalım. yetmiş iki. sekiz alsam sekizin karesi altmış dört olmaz. dokuz alırsam dokuzun karesi seksen bir. Evet olur bakın. Kök seksen bir girer buraya. Ee, onun karesini alırsam da yüz girer. Ondan sonra büyüyor zaten. seksen bir dokuz yüzde on olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor yine. dokuz onu toplarsam ne yapar arkadaşlar? on dokuz yapar. Umarım anlamışsınızdır. Ee, bugünlük de bu videomuz bu kadardı. Anlamadığınız bir yer olduğunda tekrar yorumlara yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Kolay gelsin hepinize.